Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Cuphead'i sadece Converge kullanarak bitirmemin altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümde bu D L C'yi bitirip bu seriyi noktalandırmak istiyorum. Şöyle, e, ben bugün iki tane video atacağım. Bir tanesi de Ciro ile alakalı olacak. O video da hazır. Bu videodan hemen sonra onu atabilirim ya da bu videodan önce de atabilirim, bilmiyorum. En son birinci ilk üç dünyayı ve Inkwell Hell'i tamamen bitirmiştik ve D L C'den de iki boss oynamıştık. Onları yenmiştik. Bir de bunları denemiştik. Bunları yenmeyi. Bir kere denedikten sonra video uzadığı için kapatmıştık. Gerçi pek izlenmedi de neyse o video. Ben şunu aldım. Ben uzun video atınca izleniyor, kısa atınca izlenmiyor. Şunu perileyelim. Bir tane Converge. Bir tane daha. Adını unuttum. Electrical bilmem neydi sanırım ultisinin. Son anda eğildim. Bir tane vuralım. Şu itfaiye musluğunu patlatalım. Bu boss'un üçüncü phase'i çok boş. Onun dışında olur bir boss. Üçüncü phase'in neden boş olduğunu herkes bilir. Boş boş ekranı falan döndürüyor. Bir şeyler yapıyor. Maksimum canla o phase'e gidebilirsem alırım. Biliyorsunuz mu? Tamam, sen de böl. Ya zıplayamadım. Gerçi biraz yamuk yerdeydim. Ee, hayır. Ya ben nasıl öyle biliyorum ya? Looks like your skills have gone out fleabags. Türkçe'ye çeviremedim. Birinci phase'i de boş. iki de boş. Üç de boş. Boss da boş. Absürt bir boss. Şimdi o zaman gidip Moonshine Mob oynayalım. Moonshine Mob. Nefret ederim.
Düşünüyorum da ben bu, benim bu oyunda nefret etmediğim çok az boss var. Buradan mı gidince gizli geçite gidiyorduk? Aman hiç uğraşamayacağım. Buradan Moonshine Mob'u yendikten sonra Esther Winchester. Aa, bugün yok, bitiremem D L C'yi. beş tane boss var şu an elimizde çünkü. Esther Winchester, Moonshine Mob, Chef Saltbaker, Howling Aces, Angel and Demon. Dı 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 dı. E, nasılsınız video atmayalı? Beni soracaksanız iyiyim. Yakında yaz tatili yaklaşıyor. Yaz tatilinde pek video atamayabilirim. Ama elimden geldiğince yine atmayı denerim. Options, audio, sound fictions volümü kısalım. Neyse. Öleceksin mi artık? Ateş böceği misin nesin onu bile bilmiyorum. Yaz tatilinde eğer video atarsam kısa videolar olur ve Brawl Stars'a tekrar başlamam gerek. Yani şöyle bir iki dakikalık videolar. Ya kuşumla alakalı ya da Brawl Stars'ta bir maç atarım. Yani gidip on dakikalık video bile atamam. Ya of, yanlış yerde. Çok sıkıntısın sen. İlk iki phase'i sıkıntı değil de bu phase aşırı boş. Hani İngilizce'de annoying kelimesi vardır ya. Bu boss tam anlamıyla o kelimeyi karşılıyor.
Vuramıyorum ki ben bir de. Ya! Ha! Ölmüyor. Şunu perileyelim, yukarı çıkalım, stun'ı vuralım. Şuradan kaçalım. Muhtemelen alttan mı geldi? Bir tane vuralım. Nereye attım ben onu? Her yer bomba olmuş. Şunları bir temizleyelim. Bunlar nasıl patlıyor diyeceksiniz eğer, böyle dokununca patlıyor.
Biraz telefonumu getir.
Şunu vuralım. Tamam, tuttu umarım. Zıplamaya hazırım. O taraftan gelecek biliyorum. Şimdi bu tarafa geçelim çünkü şu taraftan gelecek. Bir oradan bir buradan geliyor. Bu alttan, net alttan. Hop, çok güzel. Boss çok anlamsız. Böyle boss niye var ki?
Yapabileceğim daha kolay boss yok ki. Chef Salt Baker'a giremiyorum henüz. Daha malzemeler tam değil. Melek ve şeytanı deneyeceğiz. O da olur mu ki bilmiyorum. Broken Relic Unknown. Unknown. Bilinmiyor. Hmm. Winner I never gave up. Left I'm looking foolish. Left. Sol. Önce sol. Second place I had it up. Yukarı. Yukarı. Sol. Yukarı. It ain't right. Right. Sol, sağ, sol, üst, sağ. Bura, bura ve de bura. Niye olmuyor? Sol, üst, sağ. Hangi sağı kastetmiş ki? Bu desek, bu desek, bu desek. Yo. Bu diyelim, bu diyelim, bu. İşte sol, üst, sağ. Aa. Acaba üst sol sağ mı de yapacağız? Bir onu deneyelim. Ama öyle değil ki. Önce birinci kostüm. Üst, sol olmuyor. Smoke bombum yok mu benim? Ha, Broken Relic var. Doğru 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 doğru. Çabuk değiştirelim. Exit to map. Smoke bomb. Howling Aces'tan nefret ederim. Cici kuş. Ne yapıyorsun cici kuş?
Ya bari challenge'da bir tane de süper art olaydı ya. bir, iki, ne bileyim üç. ikiye bile razıyım bak. Gerçi beş saniye damage yemiyoruz. Çok kötü ama olsun. Diyebilirsiniz. Ama damage yememek iyi değil mi diyecekseniz ise şöyle, siz o açıkken şey perileme yap yaparsanız kart gelmiyor. Hiçbir şekilde kart gelmiyor. Ona beş tane süper, ona beş tane kart vereceğime gider beş tane lobber ultisi atarım daha iyi. Sen de bir patla. Ha şöyle. Geldik bela. Ee, ben zıpladım mı ya? Yanlışlıkla zıpladım. Tüh. Bir zıplayalım. Bir zıplayalım. Bir zıplayalım. Bir daha zıplayalım. Tamam. Vuralım şuna.
Takılıyor sen biliyor musun lan? Hı? Biliyor musun nasıl takıldığını?
Niye?
Dur. B. Hayır. Hayır ya. Şöyle bir başa alalım. Neden olmuyor anlamıyorum. Bu sefer yeneceğim. Azimliyim, kararlıyım ve başaracağım.
Uf, sakin. Nereden geliyor? Şuna vuralım. Çevir ekranı. Bu B'de mi? Ben de diyorum bu niye böyle absürt absürt hareket ediyor. Ya uçağı sürme işte ya kenara. Bir gıdım yana sürdüğü için öldüm. Bu sefer başaracağım. Kendime güveniyorum. Sen öleceksin mi? Ya periliyorum yani ya. Basıyorum algılamıyor. Şimdi ben bu Moonshine Voyage'ı video dışında yenerim. Diğerine. Yani ben daha ne yapabilirim? Başka zaman sonraki videoda ise Esther Winchester ve e, Chef Salt Baker abi de şey var, Melek Şeytan var. Onları yener, seriyi noktalarız. Ben nerede duracağım ki? Hmm, bu bölüm hiçbir şey <laughs> yenemedim. Aşırı boş bir bölüm oldu. Gerçekten.
Tamam. İlk phase bitti. No hit. Bu phase'de de no hit geçebilirsem bitiririm artık umarım. Her gelen vuruştan kaçacağım. Hiç parry'lemeye uğraşmayacağım dedikten daha demeden bile parry'ledim ama parry'leri ölmemek için yapıyorum. Üstüme geliyorlar. Kaçarsam belki damage yerim diye. Tamam. Bunlardan böyle siyahımsı, grimsi duman çıktığında bunlar düşüyor demek. Ve düştüler. Geriye tek bu, bu kaldı. Ucube. Çok iyi vurdum. Mu. Çevir ekranı. Boynum. Boynum ağrıyor ya. Hop. Sen bir git. Sen de bir git. Tamam. Şimdi bunu R Control B'ye alalım. Tamam. Right Control A. Bit lütfen bit. Bit. Lütfen. Ölürsem üzülürüm. Harbiden üzülürüm. Bit artık. Lütfen bit. Yes, sonunda. O zaman Esther Winchester'da yenelim hazır bitirmişken. Esther Winchester kolay. Cici kuş. Pineapple Mint. Gerçekten daha video yirmi dakika olmuş. otuz dakika olunca izliyorsunuz ha. Ondan uzatacağım videoyu. Eggnon Hoopla. Hayır, dinamit atma sen. Sen dinamit atma. Kaçalım alttan gelen şunu patlatalım. Kaktüs gitsin, yukarı çıkalım. Bir tane roket. Hmm, tamam. İlk phase bitti. Böyle olduğunda hitbox'ı, yani buna vurabileceğimiz alan genişliyor ve roketleri öyle olduğunda atmamız daha mantıklı olabilir.
Ekmek cooker. Canım neyse sorun yok. Tamam ve son phase. Lütfen. Lütfen. Ölmeyeyim. Hayır, görmedim biberi. A cow can't enjoy a moment's peace without you meddling. Tamam. Ne oldu kuşum? Şunu perileyelim. Alta geçelim. Bir roket atalım. Tamam. Kaktüs geliyor. Yukarı geçelim. Alttan bu vuracak. Mürekkep atacak. Yukarıdaki uçan garip ata dikkat. Akbaba. Tamam. Ve ilk phase bitti. Bu inek ne ara sosis oldu? Doğru, fırının içinde yandı. Dırı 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 dırı. Hayır lütfen lütfen. Lütfen. Hayır. İkidir son phase'de ölüyorum. Şimdi bitireceğim. Azimliyim. Başaracağım. Akbaba'ya dikkat. Ya mürekkebi unuttuk. Mürekkebi unuttuk. Mürekkepten yılanı unuttuk.
Ya Akbaba'ya çarpınca nasıl damage'im damage yiyorum? Öleceğim ki bir canım var, alamam. Ama başarabilirim. Azimliyim. Tamam, bit artık sen. Yeah. Son phase'i alabilirim. Bu phase'i no hit geçersem ki tek çarem o. Ben yukarıda küçük uçak olmuş bekliyorum. Nasıl o sosis salam artık neyse bana vurabiliyor. O uçan şey ne harbiden, bakın şu uçan at. Kafanın ortasına bir tane ulti. Canı az bu arada bu phase'in. Şimdi direkt bitebilir de. Tamam. Ayağa kalktığında direkt makinenin içine girecek. Sosis olacak. E, olmadı. Tamam oluyor. Az tane çuval çekti. Az çuval çekince bilin ki sonraki phase'e geçiyor. Ve sosis oluyor. Sosis sanırım. Sucuk mu? Ama neyse işte. Tamam. Bu sefer iki canım var. Tamam. Hayattayım. Yes! Ve böylece bu boss da bitti. Geriye Moonshine Mob, Angel and Demon, bir de Chef Saltbaker kaldı. Onları da artık başka videoda yapalım. O da başka bir videonun konusu. Video izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.